Arkadaşlar merhaba herkese. Balık Dünyası Hobihanem'den herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere su piresi hakkında merak ettiğiniz ve başka YouTube kanallarında sık sık karşılaştığım birkaç soruyu cevaplayarak kısa bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar su piresini nereden temin edebiliriz, nasıl çoğaltırız, nasıl yaşarlar gibi sorulara kısa olarak cevaplandıracağım. Arkadaşlar su piresini yani bizim bildiğimiz pet shoplarda bulmak biraz zor. Yani zor demeyelim de çok nadir satıyorlar arkadaşlar. Daha çok işte pet shop olmayan, ufak üretimhaneleri olan arkadaşlarımız, abilerimiz bu su piresini üretip çoğaltıp başkalarına satıyorlar. Arkadaşlar şimdi su piresini başka bir yerden aldığınız zaman, örnek veriyorum, işte bir litrelik şişenin içerisinde genelde verilir su pireleri. Bir litrelik şişenin içerisinde alıp eve getirdiğiniz zaman yapmanız gereken işlemi anlatıyorum size. Bu şekilde bendeki gibi ufak bir kaba koyarak arkadaşlar, zaten tabii birinci şartımız yeşil su, yani mutlaka aldığınız yerden, yani zaten aldığınız yer size yeşil sulu şekilde verecektir arkadaşlar su piresini. Yeşil suyu alıp bütün aldığınız yeşil suyu bir kabın içerisine boşaltmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Sebebi de şudur. Aldığınız yeşil sudan birkaç şişe çıkacak kadar yeşil su elde edebilirsiniz. Onu da şu şekilde yapacaksınız. Pet shopçudan ya da herhangi bir başka birisinden aldınız. Eve geldiniz arkadaşlar. Hepsini öncelikle şu şekilde bir kaba boşaltıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar boşalttığınız kaptan boş bir su şişesine bir su bardağı ya da bir çay bardağı kadar yeşil su başka bir boş kovaya ya da bu şekilde fanusa boşaltıp üzerine arkadaşlar akvaryumunuzun içerisinden dinlenmiş su çekerek takviye yapıyorsunuz. Takviye yaptıktan sonra şişeyi ya da fanusu güneş alacak bir şekilde odanın güneş alan bir yerine koyup bir iki gün bekletiyorsunuz arkadaşlar. Şu an videoda izlediğiniz gibi bekletmeye bıraktığınız yeşil su Daha da çok yeşeriyor ve şu an izlediğiniz kıvama geliyor arkadaşlar. Bu şekilde birkaç tane yeşil su bakteri kültürü oluşturarak arkadaşlar yedekte bekletmenizi öneriyorum size. Çünkü bir tane yeşil su bakterisinde, yani benim göstermiş olduğum gibi yaparsanız arkadaşlar bu şekilde su pirelerinin ölmesi halinde ya da ne bileyim ekstra bir durum olması halinde normal beklemiş su bile olsa, yani bir ay kadar beklemiş su bile olsa su pirelerini o beklemiş suyun içine aktardığınız zaman su pirelerinizin hepsi ölecektir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bu su piresi dediğimiz canlılar sadece yeşil sudan ve yosundan besleniyorlar arkadaşlar. Yani ekstra bir yem vermenize vesaire yapmanıza gerek yok. O yüzden her zaman yani yanına bir kap daha ya da bir şişe daha yeşil su bulundurmanızı yani mutlaka şiddetli bir şekilde öneriyorum arkadaşlar. Bu en önemli bilgilerden bir tanesi. Onun haricinde zaten şöyle bir şey, her gün çoğalabilen canlılar bunlar arkadaşlar. Yani işte nasıl çoğaltacağım ya da ekstra bir şey vermeme gerek var mı, işte maya vereyim mi vesaire gibi soruları çok gördüm başka kanallarda. Bu tarz şeylere hiç gerek yok arkadaşlar. Yani bu şekilde bir yeşil su bakteri kültürü oluşturuyorsunuz. Ondan sonrasında zaten bu canlılar besinini ve de çoğalmasını bu şekilde yeşil sudan elde edebiliyorlar. Bu yeşil su onların bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Onun dışında arkadaşlar su piresi balığa ne faydası vardır ya da işte ne gibi bir yararı olabilir? Arkadaşlar şöyle bir şey. Yerli lepistesler genelde bu tarz şeylere, işte su piresidir ya da artemia'dır. Bu tarz şeylere çok ihtiyaç duymazlar. Ancak işte cins lepistesler, işte full red olsun, albino full red olsun, işte HB white olsun ya da tuxedo koyu olsun. Bu tarz cins lepistesler arkadaşlar proteine daha çok ihtiyaç duyarlar. Yani araştırmalar sonucu bu bilgiyi edinmiş uzmanlar. Proteine daha çok ihtiyaç duyduklarından dolayı canlıyem balıklarımıza her zaman tabii ki de daha çok protein kaynağı olacaktır. Daha çok besin olacaktır. Bir ikincisi de yavru balıklarınızın hızla büyümesini arkadaşlar gerçekleştiriyor bu canlı yemler. Şöyle söyleyeyim size, nereden baksanız bütün üretimhanelerde su piresi veyahut da artemia mutlaka vardır arkadaşlar. Çünkü yavruların çok hızlı gelişmesini sağlıyor.
O yüzden herkesin sıkça kullandığı bir besin kaynağıdır bu. Su piresinin bu kadar çok ilgi görmesinin sebebi de dediğim gibi arkadaşlar, kesinlikle hiçbir ekstra bir yem vermenize ya da bir hava motoru salmanıza bulundukları kabın içerisine hiç gerek yok bunlara. Tabi Artemia'da biliyorsunuz ekstradan bir bulundukları ortama şiddetli bir hava verilmesi gerekiyor. Bunlarda hiç öyle bir şeye gerek yok arkadaşlar. Ben nereden baksanız 50 tane falan almışımdır. Yani toplam 50 tane falan almışımdır. Şu an herhalde gördüğünüz gibi bayağı bir çoğaldılar. Dediğim gibi her gün kendi kendilerine yeşil sudan beslenirler. Her gün çoğalırlar arkadaşlar. Balıklarımıza da böylelikle çok rahat bir besin kaynağı elde etmiş oluyoruz bu sayede. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.